Dostlar selamlar. Neredeyse 2 hafta sonra aracımı alabildim. Araç serviste 2 haftadır neden bekliyordu? Muhtelif bazı sorunlar vardı. Bunların bazılarını paylaştım, bazılarını serviste paylaştım sadece. İşte YouTube'a böyle short video veya normal videolar için anlattıklarımda bazı insanlar sadece arabayı kötülediğim için, daha doğrusu arabayı kötülemek için video çektiğimi düşünen bir kesim var. Neyse, ben takılmıyorum. Sadece objektif değerlendiriyorum. Ben bu aracı ne görüyorsam, ne yaşıyorsam sizin gibi merak eden dostlarla paylaşıyorum. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Doğru, yanlış öğrenmek, paylaşmak bizi büyütür, geliştirir. Bu yüzden çekinmemek lazım. Neyse. Şimdi tabii denk geldi. Ben pazar günü bir telefon aldım. O telefonda da işte Okan Bey dediler böyle böyle bir güncellememiz var. Size de göndereceğiz. Deneyimlerinizi bekliyoruz şeklinde. Dedim sevinirim, hay hay. Derken güncelleme dedim sevinirim, güzel gelsin ama dedim arabam yok benim. Serviste. Neyse, servise zaten merkezden gönderildiği için serviste güncellemesi yapılmış. En çok hoşuma giden kısım gördüğünüz gibi siyah ekran. Ya şu mola uyarı. Ulan 10 kilometre oldu olmadı ya. Bu mola uyarısına bak şimdi işte böyle gördüm, ifrit oluyorum. Abi nedir? Molaya mı ihtiyacınız var? Yok kardeşim. Yok. Molaya ihtiyacım yok. Şurada bir SOS simgesi var. Ya neyse. Şimdi benim bazı sorunlarım vardı ama en net sorun şu. Şuradaki ekran hassasiyetim benim. Yani şurası çok yavaştı açıkçası. Hani hassasiyeti iyi değildi. Bu iyileşmiş. O hoşuma gitti. Zaten bu modül değişmiş, arızalıymış. İşte iç aydınlatma sistemim binerken açılmıyor, inerken yanmıyor, kafasına göre yanıyor falan. Az önce mesela inerken bir kontrol edeyim dedim. Bastım düğmeye, açılmadı, açıldı kapandı falan. Ya bunlar yine düzelmemişti ama şu güncelleme, aracın gidişiyle ilgili bir de bir sorun yaşamıyor olmam benim için gerçekten kafi. Siyah ekrana bayıldım. Çok şık olmuş. Zaten o gri görüntüden hiç hoşlanmıyordum. Ama yine de o gri görüntüyü sevenler varsa diye sanırım buraya koymuşlar. Ekranlar parlaklık kısmında temalara girerseniz temalarda açık mavi, gri, Siyah geçiyorum, gördünüz. En sonunda siyah yapacağım. İşte koyu mavi bir error görüntüsü aldık burada. Bilgisayarın sanki. Koyu mavi ve en güzeli siyah. Bence siyah olsa net, net siyah olsa yani kafamızı karıştırmazdık. Herkes de bunu kullanırdı. Ki bu arabaya da en çok yakışan bu olmuş benim fikrim. Eğer gri lacivert falan kullanacak biri varsa bilmiyorum niye onu kullansın böyle şık bir görüntü varken, şüphe duyarım. Sonra biz şu sayısal olarak işte profil artık misafirlerini açıyorduk ya. O dur, elim çarptı. Hemen şunu bir düzeltelim. Temalara girdik. Siyahımızı seçtik. Çıktık. Şimdi aracı açtığımda profil değerine 6 tane 0 giriyordum. Ben de herkes gibi şifremi değiştirdim. Bu sefer 6 tane 7 yaptım. Niye? Bilinmesin dedim. Tabii şu anda herkes öğrenmiş oldu ama olsun. Canı sağ olsun. Benim artık yüzümü görerek bu araç benim konfigürasyonumu, benim profilimi açıyor. Artı bu sürümle gelen, daha önceden gelmesi gereken ama çalışmayan bir özellik de bizim koltuk ayarı. Mesela ben profil değerimi hemen buradan kameramız gördü. Otomatik koltuk ayarlarını da yapıyormuş. Şu anda denemedim. Bir bozmam lazım ayarlarımı. Başka biri işte Ali girdi, Veli girdi, Suna girdi, Ela girdi. Onları gördüğü zaman şak diye o profili açacakmış. Koltuk ayarlarını ona göre getirecekmiş. Böyle bir özellik de gelmiş bu sürümle birlikte. Ama en net güzellik zemindeki renk değişimi ve kesinlikle parola belasından kurtulmamız. Bunlar çok iyi, çok yerinde hamleler olmuş. Geri kalan bazı özellikler de işte klimatronik bölümünde plan diye bir ayar yapmışlar. Burada yeni plan ekliyorsun. İşte mesela haftanın her günü saat 8'de benim klimam çalışsın diyorsun. Ya işte soğuk yerlerde yaşayan insan sıcak arabaya binmek isterse kullanabilir. Sıcak yerlerde yaşayan ve aynı gün mesela işte hafta içi 5 gün belli bir saatte işe gidiyorsa bu 40 derece 45 derece sıcaklardan serin bir arabaya binebilir. Bence kullanılabilir bir özellik ama işte tartışmaya açık bu konuda. Olmasa da olurmuş dediğimiz bir özellik daha. Ben isterdim ki Smart Access devreye gelsin. Mobil telefonlarımızdan görebilelim. O zaman ayarlayabilirim Tesla'da olduğu gibi. Ama ileride olacaktır.
Neyse dostlar, şimdilik bariz bir şekilde yeni güncelleme ile gelen özellik bu saydıklarım. Onların haricinde net olarak hani şu geldi, bu geldi şeklinde. Ha bakın burada artık aksesuar modunda aracı şarj ederken farlarımızı kapatabilme özelliği geldi. Tabi gönül isterdi ki arabamız full kapalıyken küçük akünün boşalmayacağını düşünerek şarj edelim. Böyle bir moda hiç ihtiyacımız olmasaydı bu özelliğe, ama işte şu an aksesuar modunda şarj edenler için bir güzellik oldu bu. Ben de aksesuar modunda şarj ediyorum. Artık bu özelliği, farlarını kapatabileceğiz bu özellik sayesinde. Neyse, şu an itibariyle biraz da profil ve WLTP değerinden bahsedeyim. Elektrikli arabaların malum bir problemi de uzun yolda 100 km hızın üzerinde tüketim, sarfiyat biraz sıkıntı, biraz üzücü. 100 km geçtiğim zaman gerçekten tüketim çok artıyor. Klimayı da açarsak plus bir tüketim gerçekleşiyor. Yani nedir? Şimdi mesela 231 yazıyor. Hop, klimayı açtık. 229 ama birazdan o düşecektir diye düşünüyorum. Yani işte bu değerler de çok değişken. Şu an klimam açık ama oynamadı. Güzel, hoşuma gitti. 228. Ha, klima şu an etkilemiyor. Bunu da yeni test ettim. Zaten %70 bataryayla 230 gösteriyor. Yani işte bu, biz uzun yol yapmadığımız için her zaman. Zaten bu araba uzun yol aracı değil bence. Yani uzun demeyeyim de işte belki 200-250 kilometrelik mesafeler gidilir gelinir. Ama şehir içinde daha kullanımı kolay. Profil değerlerin WLTP değerine daha yakın seyrediyor. Kullanım alışkanlığı da çok ilintili. Yani 523 kilometrelik bir TOGG'un, uzun menzilli TOGG'un 523 giden var mıdır bilmiyorum ama varım dese, ben gidiyorum dese inanırım. Çünkü klimayı açmazsın, yavaş kullanırsın, 90'ı geçmezsin, rampada yormazsın arabayı. Böyle bence görebilirsin. Belki 550 yine görebilirsin. Rejenerasyon doğru kullanırsın falan filan. Ama benim için zor bir ihtimal. Ben çünkü normal ihtiyacım olduğu gibi kullanıyorum aracı. %70'te şu anda 225 km profilim gösteriyor. 117 km, 120 km hızla seyrediyorum. Otoban sınırları içinde. Artı klimam da kapalı. Bu da normal olması gereken. Birazcık gaza basalım mesela. Hızlanmayı deneyimleyelim. Bakalım neler olacak.
185'te kesici var. Limit var. 185'te kesiyor. Tabi bu arada 186'yı gördüğümde oldu benim. Bakalım şöyle bir deneme yapalım. Ve kaldı. Araba daha fazla hızlanmıyor. Ve böyle de bir deneyim yapmış olduk. Artık yavaşlayalım. Biraz da şarj edelim arabayı. Evet. Mesela bu raddede ne yaptık? Yakıt tüketimiz <laughs> yani şurada neredeyse 3 kilometre bile kullanmadım. 1 kilometre hız yaptım. Hop! Gitti mi sana babalar gibi bir 20 kilometre? Neyse işte hızlı gidersen, devirli kullanırsan elektrikli arabaların sarfiyatı çarpı 2 çarpı 3. Ya benzinli arabalarda da öyle değil midir zaten? Yani ben hatırlıyorum işte ilk çok sevdiğim, çok beğenerek birçok gencin hayallerini süsleyen arabalar vardı. Benim de işte benim zamanımın arabalarından biri Audi TT'ydi. Ben o arabaya sahip olabildim. O zamanlar işte o arabanın en dolu hali 450 kilometre giderdi bir depo. 60 litre, 55 litre deposu vardı. 60 alabiliyordu 7'ye falan filan. 450 kilometre giderdi. Şimdi 55 litre deposu olan benzer sınıftaki bir A3 işte 550-600 gider. Benzinli aracından bahsediyorum. Gibi gibi ama TT ile uzun yola çıktığım zaman ters mantık 750-800 kilometreyi gördüğüm oldu. Çünkü güçlü motor, büyük motor şehirler arası çok daha tüketimi düşük oluyor dostlar. Bu elektrikli arabalarda tam tersi işliyor. Sen benzinli arabayı kullandığın gibi kullanırsan eğer elektrikli aracını, şehir içinde <laughs> yaptığının maalesef yarısını yapabiliyorsun. İşte 250-300 kilometre falan gidebileceksin ki şehir içinde de kış vakti eski takip edenler bilecektir. Paylaştığım bazı short videolarda da ben de yaşadım. İşte klimanı aç, istediğin gibi kullan falan. Bilmiyorum, 270 kilometreleri gördüm. Full doludan gidebileceğim kilometre menzili olarak bunu ben deneyimledim açıkçası. O yüzden Tamamen kullanım alışkanlığıyla ilgili bir durum. Neyse, bu videomuzun konusu biraz güncelleme ve yaşadığım birkaç problem üzerine olmuş olsun. Bir de şuna da açıklık getireyim. İşte bu videoyu izliyorsan ya TOGG sahibisin ya da TOGG almayı düşünüyorsun ya da benim arkadaşım, dostum çektiğim videoyu beni dinliyorsun. Neyse, hangisisin bilmiyorum ama senin için söylüyorum. Eğer TOGG almayı düşünüyorsan dostum, bana soranlar da oldu alelen birkaç videomun altına. Ben kimsenin kişisel tercihine yorum yapamam, müdahale edemem ama benim fikrime sorarsanız eğer, ben şu anda bu arabanın fiyatının ucuz kaldığını düşünüyorum. En dolusu 1.920, işte boşları kısa menzili 1.450, 1.500 falan. Sıfırı 2024 için konuşuyorum. İşte ikinci el 2023 modeller daha da uygun bulunabiliyor piyasada. Eğer bineceksen, arabaya ihtiyacın varsa kesinlikle fiyat performans bu araç. Alınır. Arabaya ihtiyacın varsa alınır. Bu güzel bir araba arkadaşlar. Keyifli bir araba. Yani hız isteyen 218 beygir gücü sonuna kadar hissediyor. Konfor isteyen alıyor. Geniş bir aileysen bagajı geniş, içi geniş. Yani birçok kesimin ihtiyacını karşılayabilecek dolulukta bir araç. Akıllı cihaz. Tabii bir de sürprizlerle dolu. En dolusunu, donanımlısını alırsanız ileride parti parti güncellemeler gelecek. Kamera sistemi değişecekmiş arabanın. Onu duydum. Doğru yanlış bilmiyorum ama doğru yerlerden duydum ben bunu. İşte kendi kendine gidebilme, yavaş trafikte 25 km hıza kadar pilotu, işte şerit takibi vesaire falan gibi şeyler, özellikler, Smart Access Control falan. Arabanın dış sistemindeki kameralar değiştirdikten sonraki yazılımlarda, sonraki gelecek yazılımlarda aktif hale gelecekmiş. Bunu da duydum, paylaşmış olayım. Ama arabayı ben alayım kardeşim, yatırımım olsun, bir kenarda dursun, nasıl olsa fiyatlar artar gibi bir düşünce içine girecek olursanız bunu tavsiye etmem. Şu an araba bence bir yatırım aracı halinden çıktı. İleride de bence daha bu uzun süre devam edecek ama enflasyon var. Arabanın fiyatı bir zam gelecek şu anda. Fakat satışlar biraz durmuş, yavaşlamış. Elektrikli arabalara karşı bakış açısı biraz zayıflamış diyeyim.
Pozitif bakış açısı biraz düşmüş. Türkiye için konuşuyorum ama her geçen gün yine bir teslimat varmış. Bunu da servisten duyuyorum. Yani dostlar, bana sorarsanız yatırım için almayın. Araç ihtiyacınız varsa alın. Net olarak iki cevabı da vereyim size. Fikrimi sorarsanız durum bu. Bakalım şu an 2 hafta serviste kaldı. Kontrol modülü değişmiş. Benim gördüğüm sadece bu değişiklik var. Onun harici birkaç ışık problemi falan devam ediyor hala. Onda bir değişiklik olmamış. Arkadaşlar da çok yoğun. Servis de çok yoğun. Bir şey de diyemiyorum ama. Neyse. Bence siz şu an sıfır alırsanız daha şanslısınız. En azından bazı problemler daha iyileştirilmiş olur belki de, bilmiyorum. Gibi gibi durumlar var. Başka videoda görüşürüz dostlar. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler. Yani izleyecek pek bir görüntü koymadım. Kadrajın arkasındayım. Aracın göğsünü görüyorsunuz. Yeni güncellenmiş göğsünü görüyorsunuz. Yani gibi. Bu arada elektronik denge sistemi kapatma, yani bu ESP kapatma sistemi gelmiş. O da buralarda bir yerlerde. Ondan da bilginiz olsun. Sürüş modu haricinde sürüş destek. Bakın tek pedal elektronik denge kontrolü. Bende şu anda açık. Açık olması doğru. Uzun yoldayım. Ama bunu kapatıp artık ESP'niz kapalı bir şekilde rahatça patinaj yaptırabilirsiniz arabaya. O elektronik denge sistemi, anti patinaj sistemi birlikte çalışıyor. Patinajdan hoşlanıyorsanız kapatıp arabayı güzel bir yanlayabilirsiniz belki de. Ağır bir araba, dikkatli olun. Kazasız belasız yolculuklar dilerim. Görüşürüz başka videoda.